Yeni biniyormuş gibi yapayım dedim ben.
Yeni biniyormuş gibi yap.
Yeni biniyormuş gibi sabahtan.
Wow. Wow. Günaydınlar, günaydınlar efendim.
Wow wow kamera günaydın.
Renk yazıyor mu?
Renk mi?
Peki kendime nasıl döndürüyorum?
Dila YouTube channel vlogu.
Vlog. Wow.
Wow wow vlog.
Wow. Dila YouTube channel. Irmak Şahin.
Bir rahat bırakmadınız ya. Her yerde çekiliyorum ya.
Biz de böyle kardeş.
Yeter ya. Görüntü kalitesi düşük ama içindeki insanlar kaliteli.
Ulan.
Evet, şimdi Irmak'a gidiyoruz. Revire gideceğiz. Sınavı çıkışı. Gel.
Irmak iyi misin?
Hani eski bir
Resme bakarken hani yılları sorar ya insan.
Hangi şarkıydı o?
No friends in the industry, my body's been my niggas.
Ha. Dur, bu şarkı, bu şarkı çok iyi.
Oha, çok güzel.
Evet.